Son zamanlarda sosyal medyada dolaşan bazı haritalar dünya üzerindeki mevcut sınırların yakın gelecekte değişeceğini iddia ediyor. Özellikle 2025-2030 arası için bazı bölgelerde yeni ülkelerin kurulacağı, mevcut devletlerin bölüneceği ve büyük güçlerin sınırları yeniden çizeceği konuşuluyor. Peki bu iddialar nereden geliyor? Sızdırıldığı iddia edilen bazı belgelerde Orta Doğu, Kafkasya ve Afrika'da yeni devlet yapılanmaları öngörülüyor. Birileri bu haritaları bilerek mi yayıyor yoksa dünya gerçekten farklı bir döneme mi giriyor? İnternete düşen bazı belgelerde, özellikle 2017'den bu yana NATO ve ABD merkezi bazı think tank kuruluşlarının geleceğe dönük sınır değişiklikleri üzerinde çalıştığı iddia ediliyor. Bu belgelerde Türkiye'nin doğusunda, Irak'ın kuzeyinde, İran'ın güneyinde yeni sınır çizimleri dikkat çekiyor. Öne çıkan isimlerden biri Ralph Peters haritası. Bu harita 2006'da yayımlanmıştı ama son zamanlarda güncellenmiş versiyonları konuşuluyor. Peki bu çizimler sadece jeopolitik bir senaryo mu, yoksa sahne arkasında ilerleyen bir plan mı? Orta Doğu başta olmak üzere Kafkasya, Afrika ve Balkanlar bu teorilerde en çok geçen bölgeler. Kürdistan adı verilen yeni bir yapı, Türkiye, Irak, Suriye ve İran topraklarından bölge alarak bir devlet haline geliyor. Azerbaycan ile birleşmiş bir Büyük Türkistan planı öne sürülüyor. Afrika'da Etiyopya'nın bölünmesi, Nijerya'nın parçalanması gibi teorilerde sıkça konuşuluyor. Balkanlarda ise Bosna Hersek ve Kosova'nın yeni yapılandırmalarla AB dışında kalacağı iddiaları var. Bunlar rastgele teoriler mi yoksa stratejik olarak yayılan bilgiler mi? Sınırların değişmesi tarihte hep oldu. Birinci ve İkinci Dünya Savaşlarından sonra neredeyse tüm dünya haritası yeniden çizildi. 1990'larda Sovyetler Birliği çöktü, 15 yeni devlet ortaya çıktı. Aynı şekilde Yugoslavya'nın parçalanmasıyla Balkanlar şekil değiştirdi. Şimdi de benzer bir dalga mı hazırlanıyor? Uzmanlara göre krizler ekonomik, askeri ya da kültürel sınır değişiklikleri için uygun zemin oluşturur. Ve şu anda dünyada bu üç krizin hepsi var. Kimilerine göre bu haritalar birer uyarı. Eğer bu bölgelerde istikrar sağlanmazsa dış güçler bu planları uygulamaya koyar. Kimilerine göre ise bu haritalar bizzat bu planların bir parçası. Özellikle ekonomik kriz, enerji savaşları, göç politikaları ve dijital izleme sistemleri bu sınır değişikliklerinin altyapısını hazırlıyor. Sınırlar artık sadece coğrafya değil, veri ve güç üzerinden de çiziliyor olabilir. 2025-2030 arasında dünya haritası değişecek mi? Bazıları bu soruya kesin evet derken bazıları bunlar sadece senaryo diyor. Ama tarihte bir şey varsa o da şudur. Her şey sessizce başlar, sonra bir sabah haritalar değişmiş olur.
Sen ne düşünüyorsun? Gerçekten yeni ülkeler kurulacak mı? Yoksa bu sadece bir korku oyunu mu? Yorumlarda fikirlerini yaz, birlikte değerlendirelim. Destek olmak için lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Daha kaliteli içeriklerle görüşmek üzere.